Allah.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yine oynuyoruz.
Ne oynuyoruz?
Onun adı ne?
Başla.
Evet ama bayağı bir geliştim. Yani kızmayın bana. Ben hiçbir şey yapmadım.
Ne yapmadım?
Ne var? İyi bin liramız var. Dın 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 dın. Ücretsiz avcı.
Geliştirme de çıkabilir. Ben sana demedim mi?
Avcı çıktı.
Ben sana demedim.
Avcı çıktı ama iyi ya. Arkadaşlar iyi. Bu arada e, bilmiyorsunuz avcı çıktığını. Ey.
Önceki videoyu izleyemem.
O. Evet.
Neden izleyemem?
Hiç hidayet yapmadım.
Nasıl?
Alın.
O videoyu neden çekmedin?
Yani seçtim de.
Arkadaşlar çocuk bir günde beş tane video çekiyor. İçimiz dışımız video oluyor.
Ya bir tane seç.
Bir tane mi?
Ya ya anlayamadınız.
Pardon ama doksan bin.
Ben hep böyle böyle yaparım ilk.
Diğeri de yüz seksen bin aslında.
Ama hep de böyle olur. Hem hoşaf hem de yeni bir tanesi. Hep böyle.
Öleceğim. Valkür niye attım?
Oğlum iskelet ordusu vardı. Arkadaşlar bu arada bende de bu var. İskelet ordusu.
Goblin Kulübesi. Ali kaç bin like istiyorsun? on bin, beş bin.
İlk bir, bir bin olsun. Sonra canlı yayın yapacağız.
Bin like olursa mı?
Evet.
Abone diyecektim galiba.
Abone. Hem de hem.
otuz bin like arkadaşlar, canlı yayın var.
Yani
Konuşabileceksiniz canım kardeşimle. Ya da mıl kardeşimle.
ya mal deme ya. Gıcık oluyor.
Apo yani.
Yanına çıkı, çıkarsa daha da iyi olur.
Piper adam.
Aa baba. Ama bak. İyi olmamış öyle Piper'sa hiç iyi. Arkadaşlar bir tane kuleye aldık.
Ali insanlar evlerinde kalsınlar mı?
Evet. Onu da unutmayalım.
Lütfen evinizde.
Yoksa e, bu korona günlerinden hiç kurtaramayacağız.
Kurtaramayacak.
Cool. İşte kurtulmayacağız.
Kurtaramayacak. Kurtulamayacak.
Evet.
Ali sen pro musun bu oyunda?
Hmm, pek de öyle denemez.
Çünkü kraldım bu mu?
Aa, söylemiyorsun. İçim gidiyor.
Hayır yine çekti.
Arkadaşlar ödül alıyorum. Düm düm düm. İçinden hiçbir şey çıkmayacak.
Belki de çık.
Oğlum çıkmaz. Sadece kutu kutu fıçısı çıkar.
Ne ya?
Bu var ipucu ve fıçı.
Çiğ.
Fıçı nerede? Fıçı. Çıkabilir mi? Sadece onlar çıkabilir. O kadar arkadaşlar. O kadar bir şey çıkar. Arkadaşlar neden onları yükseltiyorsunuz dediğinizi biliyorum. Buna bak. Yeah! Beşinci oldum.
Altı.
Yay! Üç bin.
O ve geceler, Cihangirli geceler, elit polis işler, sokaklarda polisler, bir
Ya söyleme bak. Arkadaşlar küfür ediyor, size bir şey söyleyin. Ama orada bilmiş.
edeceğim. Bizim tayfa dıt dıt, bizim tayfa,
Ya yapma ya.
bizim tayfa, bizim tayfa, bizim tayfa rich, rich.
Arkadaşlar kesinlikle like atın.
Ya.
Ya rich küfür değil, zengin demek rich.
Aa. O neden?
Ama diğeri küfür.
İyi iyi acı.
Bizim tayfa, bizim tayfa, I am pro.
Arkadaşlar hayır.
Çünkü kraldık. Lan bir, bir tanecik bile hasar veremedik.
Bir tanecik bilimi.
Ha verdik verdik. Şimdi ucayıp verdik be ya. Be ya, be ya.
Wow.
Getir beni uzaya, uzaya.
Yu,
Yüzde otuz altı. Ali abone olsunlar, like atsınlar, yorum yapsınlar.
Arkadaşlar abone olmayı. Evet hepsine.
Hepsini yapsınlar mı?
Abone de olsun ha. Çünkü çok güzel videolar.
Şimdi ho.
Ya abi hep böyle oluyor ya.
Aa, aa.
İskelet var adamda. İskeletleri pek çok sayar. Saldırın. Ne pek oha. Beni pek kata kattılar.
Orduları pek çok zaman Türk askeri.
Dum dum. Arkadaşlar mini pekam nasıl? İyi mi?
Orduları pek çok zaman.
Vur avcı donk. İkisini de öldürdü. Avcım öldü.
Pek yaşlı.
Ama mini Pekka iyi ya.
İmbe ya.
Mini öf.
Winnie ne ya?
Mini öldü mini.
Ya mini Pekka mı?
Mini öldü mini. Mini öldü mini.
Ya beyim bedava Ali ya yani.
Yani, yani ben bedava değil.
Ama baksana görevler yüzünden ne kadar düştü.
Ya arkadaşım ya. Yes. Arkadaşlar hadi. Adamlar çok kolay.
Karakter. Yemin ederim karakter. otuz dört yazdı. Evet. Kar çıksın, adını değiştiriyor.
Dur.
Aa, emek.
Oh, yes, yes.
Cadı.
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 Arkadaşlar cadı yazdım. Cadı.
Cadı Ali koymayacağım.
Tabii ki de koymayacağım.
Orduları pek çok
Daryl çıktı.
Bilgi.
zaman.
Wow. Doğru ya.
Gel.
Cadı arıyor. Bir de çok güzel ya.
Aşık mı oldun lan?
Oğlum hayır da. Kullan. Su prensi alıyor. Şunu değil.
Evet, Ali Prens alıyor. İskelet atıyor.
<laughs>
Orduları
Ama ütlü.
çok zaman.
Oy.
Tamam.
Felaket felaket.
Hani felaket. Arkadaşlar.
Bunu bir seviye daha yükseltirsem seviye yedi olacak.
Arkadaşlar şu an büyücü attım.
Yani öldüm, çık bebeğim benim.
Uf.
Abi kimlerini çalıyorlar ya?
Uf. Arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Şuraya da atayım.
Ultim
Onları aldı benim geçti. Hadi koş. Ya ama ha sen de.
Nasıl ya? Tak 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 tak. Lan öl gari. Gari de gari gari.
Adam da duvar yıkıcı ya. Duvar yıkıcı.
Ya.
Ne olur yıldız bastı.
Yes. Oğlum onu atarsan ben de bunu atarım.
Gari gari de gari gari.
Buu.
Gari de gari gari.
<laughs>
Uf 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 uf.
Ama
Gari de gari gari gari.
yenelim arkadaşlar.
Öldüm de gari gari. Lan ben be yirmi beşinci olmam lazım.
Arkadaşlar şu an hiçbir şey demek istemiyorum.
Gari gari de gari gari gari.
Ya. G G friend.
Arkadaşlar ben şu an çok mutsuzum.
Sebep like mı atmıyorlar?
Yani şuna bak ya. Gerçekten hani
Aa ya.
şuna bak ya.
Kaybediyor.
Arkadaşlar bir şey oluyor. Bir yapabilir miyiz?
Tabii ki de hayır.
Tabii ki de evet. Oğlum yapabilir miyiz?
Hayır.
Yapamayız oldu. Evet neden üstüme atıyorum? Ya ben çok kısayım ya. Kötü.
Ya. Öyle açmıyor. Ben daha lazım bize.
Gol oldu.
Uf. Uf. Can bile gitmesi. otuz saniye kaldı, biz de öldük. Öldük. Ne yapalım? Öldük. Arkadaşlar like atmayı sakın unutmayın.
Ali ya ağlama.
Ya eksiyorum sonra. Konuşacak halde değilim.
Abartı.
Genelde. Hakikaten yenilmek için biliyordum ben.
Ali bir maç denildin lan sadece.
Oğlum. O ne de eksi yedi.
Ne oğlum? Abi.
<laughs>
Ben de mesela Brawl Stars'taydım. Bir yirmi eksi. Kıstın mı?
Vallahi siz gıcık. Ha Brawl Stars. He. Ama aynı yapımcı.
Vardı vardı vardı.
Bak iyi düşündüm.
Yeni bir şey geldi ya sonunda.
Bak.
üç maç kazan. üç maç kazan. İşte bu kadar. Abi sonunda yeni bir şeyler gelmesi gerekiyor.
<laughs>
Evet.
Lan tam da yeni rekora geçtim. Öldüm. Ben videoya devam ettim biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum.
Arkadaşlar El bunda da yenildi. Oy.
Uy.
Uy.
Uy. İzlemem lazım, kız alıyorum.
Ya kız ne ya?
Şapkalı bereli bir tane kız var ya işte o.
Hı hı.